Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve muhteşem ikilimizin muhteşem görüntülerinden, özel ve güzel karelerinden hazırladığım en yeni videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.